Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçaları Dostum adlı video kanalımızda bu videoda size okumak için doğru roman nasıl seçilir konusunda düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Tabii günümüzde zaman değerli bir mefhum. İnsanın ayakta kalabilmesi için çağımız şartlarında mecbur çalışması gerekiyor. Ayrıca çalışmasa bile başka insanlara karşı pek çok sorumlulukları oluyor. Ailesine, eşine, çocuklarına vesaire, arkadaşlarına. Tüm bu şeyler tabii ki insanın günlük yaşamından süre götürüyor, zaman götürüyor. Dolayısıyla zaman çok değerli. Yani insanın kendine, zevklerine, hobilerine ayırabileceği zaman kısıtlı, çok az. Hal böyle olunca roman okumak da emek ve zaman isteyen bir faaliyet olduğundan doğru romanı seçmek, doğru romanı bulmak ve o kısıtlı ve değerli olan zamanı doğru esere harcamak bence önemli oluyor. Yani roman okuyacaksanız, ki roman okumazsak hayatımızda neyin eksik kalacağına dair geçen videoda yani değinmiştik o videoda. Bizi tatmin eden bir hayat sürmenin, hayatın bütün boyutlarını anlayan, okuyan, yani hayatı okuyabilen, hayatı okuma yeteneğimizi geliştiren bir faaliyet olduğu için roman okumak, tatmin olmuş bir hayat yaşama konusunda roman okumanın bize katkısı olduğunu geçen bölümde söylemiştik. Dolayısıyla eğer roman okumak istiyorsak, romandan faydalanmak istiyorsak o zaman zamanımızı, bu kısıtlı ve değerli zamanımızı bu faaliyete ayıracaksak o zaman hangi roman türünün bize uygun olduğunu doğru tespit etmemiz gerekir diye düşündüm ve bu videoyu peşinden çekmeye karar verdim. İnsanın doğru romanı seçmesi kolay bir mevzu değil. Ama imkansız bir şey de değil. Neticede pek çok roman türü var. Romantik, yani işledikleri konular ve üslup biçimleri açısından romanlar çok kategorilere ayrılabilirler. Hatta ait oldukları dönemler, devirler açısından da çeşitli kategorilere ayrılabilirler. Yani roman derken Tek bir kalıplaşmış model yok. Yani romantik edebiyat ekolüne uygun romanlar var. Fantastik romanlar var, polisiye var, cinayet var, casusluk var, macera var, pornografik romanlar var, psikolojik romanlar var, korkuya ve gerilime yönelik romanlar var, bilim kurgu romanları var, tarihi romanlar, dini romanlar, sosyal romanlar var, yani toplumcu, gizem romanları var, gizeme yönelik, yani dramatik romanlar var, dramatik insan öykülerini konu alan. Yani pek çok türde roman var. Ayrıca klasik romanlar var. Mesela 19. ve 18. yüzyıl romanları var. İşte Fransız, İngiliz edebiyatı, Alman edebiyatı, Rus edebiyatı. Bu klasikler mesela bugün için mesela diyelim ki değerini yitirmiş gibi görünebilir ama değil. Mesela ben klasikleri okurken, özellikle de Rus klasiklerini okurken, çünkü Rus klasiklerini okumayı seven bir insanım. Daha doğrusu Rus toplumunun tarihsel gelişimini ve Rus kültürünü seven, merak eden bir insanım. O yüzden mesela Rus klasikleri okurken oradaki karakterlerin iç dünyaları, psikolojileri, olayların, durumların gerçekçiliği, aslında bugünkü dünyada yaşayan insan toplumuna yine bir takım içgörüler sağlayabilecek nitelikte. Yani onları geçmiş dönemin bir romanı olarak bir köşeye kaldırıp atmaya gerek yok. Onlar hala canlı sanat eserleri ve bu modern toplumun içerisinde kesinlikle o romanlarda yaşayan duygular, düşünceler bugünkü toplumun içinde de yaşıyor yani. Yani sadece üslup ve biçim bakımından farklılıklar olabilir. Yazarlık tekniği açısından farklılıklar var. Dolayısıyla devirlere göre de romanları ayırabiliriz. Yani anlatmak istediğim mesela klasik romanlar, ondan sonra postmodern romanlar, günümüz romanı, modern romanlar, bir daha böyle 10 20. yüzyıl başları ve 1950'lere kadar falan belki diyeceğimiz döneme ait romanlar var. Veya mesela daha yerelleştirelim. Türk toplumuna göre düşünelim. Mesela Tanzimat'la başlayan bir Tanzimat romanı var. Cumhuriyet dönemi ilk başlarda Cumhuriyet dönemi romanları var. Daha sonra 1950'lerden itibaren Kentlere göçle birlikte yeni oluşan toplumsal yapıya uygun romanlar var. Askeri darbe dönemleri ve onlardan sonraki olayları anlatan romanlar var. Yani sonuçta roman insan hayatının her dönemine, her parçasına göre nasıl diyeyim nüfuz edebilecek ya da öyle düşünelim yani insan oğlunun her devrine, dönemine, hayatının her bir boyutuna nüfuz edebilen bir sanat. Ve ona göre yazılan pek çok romanlar var. Yani insanın roman okumayı sevmemesi için doğru roman türünü bugüne kadar bulamamış olması gerekir. Ben böyle düşünüyorum. Eğer doğru roman türünü, yani kendi kişiliğine, karakterine, aradığı şeylere uygun roman türünü bulmuş olsa bir insan roman okumaktan kesinlikle keyif alır ve roman okumaya harcadığı zamanı kesinlikle kesinlikle boş görmez. Mesela belli yaş, hatta şimdi romanı mesela belli yaş aralıklarına göre bile tasnif edebiliriz. Çocuk romanları var. Daha ileri yaştaki çocuklar için veya ilk gençler için genç kurgu romanları var. Yani anlatmak istediğim roman insan hayatını tamamen kuşatan bir sanat. İnsan hayatına dair bir alan varsa o alanı kuşatan bir roman mutlaka bulunur. Dolayısıyla da bir insanın roman okumayı sevmemesi için kendini yeterince tanımamış olması gerekir. Bence kişi kendini doğru gözlemlerse bu gözlemlerine bağlı olarak bir takım şeyler keşfeder. Yani neler ilgisini çekiyor? Sohbet alanları hangi konular? Mesela hangi filmlerden, hangi dizilerden zevk alıyor? Hangi tip televizyon programlarını izlemeyi tercih ediyor? Veya mesela arkadaşlarıyla zaman geçirirken ne tip konulardan bahsediyor ve bu konuların içeriği neye yönelik? Yani kişi kendisini doğru düzgün gözlemlerse kendisine dair pek çok yönünü tespit edebilir. Yani doğru bir şekilde kendisini tespit ederse kişi o kişiliğine, karakterine uygun bir roman türü mutlaka bulunur ve kişi o romanı okuduğunda bundan keyif alır ve ona harcadığı zamanı kesinlikle boş görmez. Demek ki kişinin yapması gereken roman sanatıyla roman sanatından faydalanmak ve hayatını roman sanatı üzerinden zenginleştirmeyi düşünen kişinin yapması gereken önce kendisini iyi gözlemlemek ve daha sonra birkaç tane roman okuyarak çeşitli denemelerde bulunmak ve doğru yolu seçmek. Ve doğru yolu seçtikten sonra ona uygun romanları bulup okumak. Ondan sonrası zaten kendiliğinden çorap söküğü gibi gelecektir diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.